Takip edebilecekler.
Türkiye su kaynaklarını enerjiye dönüştürmek için son yıllarda çalışmalarını hızlandırdı. Atılan adımların başında ise tartışmalı hidroelektrik santraller geliyor. 1600'den fazla proje için başvuru yapıldı. Resmi makamlarsa havza bazlı planlamayla çevre etkisini en aza indirilmiş projeye izin verecek.
Türkiye, su kaynakları açısından dünyanın en güçlü rezervine sahip ülkeleri arasında. Ancak hala potansiyelin az bir bölümü kullanılabiliyor.
Şu anda Türkiye maalesef mevcut potansiyelin %38, %40'ını kullanabiliyor.
2003'ten bu yana hızlanan nehir tipi küçük projeler bu oranı artırmayı amaçlıyor.
Hedefimiz şu anda en azından bunu %90'a çıkarmaktır.
Bizim artık su akar, Türk bakarı geride bırakmamız lazım. Mutlaka su akarken bizim de yapmamız lazım bu santralleri.
Hidroelektrik santral kurmak için başvuru sayısı 1643. Bunlardan 681'ine lisans verildi. Fakat bu santraller çevreyi tahrip ettiği, kuruldukları bölgede doğal yaşamı olumsuz etkilediği gerekçeleriyle çok büyük tartışmaları da beraberinde getirdi.
Artık hidroelektrik santralleri o kadar yoğun, o kadar fazla projelendirilmeye başlandı ki su değil yenilenebilir bir kaynak, içinde bulunduğu doğayı tüketen, onun var olma nedeni olan su ortadan kaldırılıyor.
Tepkilerin bir nedeni de derelerdeki suyun satılacağı iddiası.
Sular satılmaz söz konusu değil. Belli bir süreliğine sanki yap işlet devret gibi suyun kullanımını müsaade ediyoruz. Suyu falan sattığımız yok. Temiz enerji, yani bir çevreye hiçbir zararı yok.
Projeler tamamlanırsa özel sektör 50 milyar dolarlık yatırım yapmış olacak ve yılda 25 milyar dolarlık enerji üretilecek.